Vahşi Batı sadece tabanca düelloları ve posta arabası soygunlarından ibaret değildi. Birçok insanın unuttuğu daha derin bir şey vardı. Arizona'nın kızıl kayalıklarının gölgesinde yalnız bir çiftçi, basit sözleriyle hayatını sonsuza dek değiştiren küçük bir kızla karşılaştı. Kız ona şöyle dedi: "Üzgün görünüyorsun çiftçi. Annemle tanışmak ister misin?" Sonrasında gerçekleşen buluşma, onun onlarca yıldır taşıdığı acıyı iyileştiren bir sırrı ortaya çıkardı ve kurtuluşun bazen en beklenmedik yerlerde bizi bulabileceğini gösterdi. 1879 Arizona bölgesi. Yaz güneşi, kızıl kayalarla bezeli manzarayı acımasızca yakıyordu. Ahmet Farley, Silver Creek kasabasının ana caddesinde ağır adımlarla yürüyordu. Yıpranmış çizmeleri her adımda toz bulutu kaldırıyordu. Yüzünde birkaç günlük sakal vardı. Gözlerinde yorgunluk ve teslimiyet karışımı yansıyordu. Farley her zaman böyle değildi. Bir zamanlar bölgenin en başarılı çiftliklerinden birini işletiyordu. Ancak son yıllar ona acımasız davranmıştı. Öğle sıcağından sığınacak yer arayanların toplandığı yerel hana girdi. Tezgaha doğru yürüdü ve hancıya işaret etti. "Viski lütfen, çift doz." Hancı, yaşlanan göbekli bir adam, tek kelime etmeden ona içki koydu. Farley içkisini bir dikişte içti, sonra arka masalardan birine oturdu. Kimseyle konuşmak istemiyordu. Düşünceleriyle, anılarıyla ve 10 yıldır onu rahat bırakmayan vicdanıyla baş başa kalmak istiyordu. Salonun diğer ucunda birkaç yerel sakin hararetli bir sohbete dalmıştı. Konuşmalarından ünlü haydut Frank Miller'ın yine civarda dolaştığı anlaşılıyordu. Miller'ın adını duyunca Farley irkildi. İçgüdüsel olarak bir zamanlar tabancasını taşıdığı ceketinin altına uzandı. Ama kılıf boştu. Farley yıllardır silah taşımıyordu. Son kez ateş ettikten sonra bir daha asla silah kullanmamaya yemin etmişti. O uğursuz günde. Hanın kapısı gıcırdayarak açıldı ve genç bir kadın içeri girdi. 7 yaşından fazla olamayacak küçük bir kızın elini tutuyordu. Kadın etrafına bakındı, sonra doğrudan Farley'nin masasına yürüdü. "Siz Ahmet Farley misiniz?" Farley başını kaldırdı. Kadını tanımıyordu ama yüz hatlarında tanıdık bir şeyler vardı. "Benim. Benden ne istiyorsunuz?" "Adım Sarah Thompson. Babam sizin kasabada olabileceğinizi söylemişti. Eğer sakıncası yoksa sizinle konuşmak istiyorum." Farley isteksizce başını salladı. Sarah onun karşısına oturdu ve küçük kızı yanına oturttu. "Dodge City'de Katerina adında bir kadınla hiç tanıştınız mı? 10 yıl önce?" Farley'nin yüzü soldu. Geçmişi onu ne kadar zamandır takip ediyordu? Sonunda unutmak için ne kadar viskiye ihtiyacı olacaktı? "Cevabımın sizi ilgilendireceğini sanmıyorum hanımefendi. Konuşacak bir şeyimiz yok."
Sarah vazgeçmedi. "Katerina benim kız kardeşimdi. 3 yıl önce öldü. Kızı Emma o zamandan beri benimle yaşıyor." Farley'nin bakışları onu merakla izleyen küçük kıza kaydı. Emma. Kız Farley'e çiftçiyi hatırlatıyordu. Gözleri. Onun gözleri kadar maviydi. Hancı Farley istemediği halde masaya başka bir içki koydu. Belki de Farley'nin buna ihtiyacı olduğunu görmüştü. Farley titreyen elleriyle bardağı dudaklarına götürdü. "Kız kardeşinizin öldüğünü duymak üzücü ama beni neden aradığınızı anlamıyorum." Sarah hüzünlü bir şekilde gülümsedi. "Katerina her zaman bir gün geri döneceğinizi söylerdi. Sizi bekledi Bay Farley, sonuna kadar." Farley gözlerini kapattı, akın eden anıları bastırmaya çalışıyordu. Katerina, hayatını değiştiren kız. Hamile olduğunu öğrendiğinde terk ettiği kız. Geri dönmeye cesaret edemediği kız, ondan sonra... Küçük kız aniden ayağa kalktı ve Farley'e yaklaştı. Minik elini adamın koluna koydu ve ona baktı. "Üzgün görünüyorsun çiftçi. Annemle tanışmak ister misin?" Farley şaşkınlıkla kıza baktı. Ne demek istediğini anlamıyordu. "Emma, annen artık bizimle değil, hatırlıyor musun?" diye nazikçe açıkladı Sarah. Küçük kız başını iki yana salladı. "Evet, burada, bana fotoğrafları gösterdi." Sarah kıza şaşkınlıkla baktı, sonra Farley'e döndü. "Özür dilerim Bay Farley, Emma bazen şeyleri karıştırır. Kız kardeşim ona birkaç fotoğraf ve küçük bir kutu bıraktı. Eğer sizinle karşılaşırsam size vermemi söyledi." Farley kıpırdamadı. Geçmişi onu yakalamıştı ve kaçacak yeri yoktu. O akşam Sarah'nın evinde yemek yediler. Ev mütevazı ama sıcaktı. Duvarlarda fotoğraflar asılıydı. Aralarında Katerina'nın birkaç fotoğrafı vardı. Farley onlara bakmaktan kendini alamadı. Katerina güzeldi, tıpkı hatırladığı gibiydi. Ama fotoğraflar bir zamanlar sevdiği kızın yeni bir yönünü de gösteriyordu. Onu anne olarak yeni doğan kızını kollarında tutarken görüyordu. Gözlerindeki mutluluğu görüyordu. Kendisinin hiç tanımadığı bir mutluluk. Yemekten sonra Sarah oymalı ahşap bir kutu çıkardı ve Farley'nin önüne koydu. "Katerina bunun size ait olduğunu söyledi." Farley kutuyu isteksizce açtı. İçinde Katerina'nın ona yazdığı ama hiç göndermediği düzinelerce mektup vardı ve eski bir gazete kupürü. Farley manşeti tanıdı. Büyük harflerle şöyle yazıyordu: "Şerif ünlü haydut Frank Miller'ı vurdu." Fotoğrafta göğsünde şerif yıldızıyla daha genç bir Farley görünüyordu. O ana kadar odanın diğer ucunda oynayan Emma, şimdi Farley'nin yanına geldi ve ona bir çizim uzattı. "Bunu senin için yaptım çiftçi."
Çizim, hayvanlar, bir ev ve üç figür olan bir çiftliği tasvir ediyordu. Bir erkek, bir kadın ve küçük bir kız. "Bu sensin, bu annem ve bu benim," diye açıkladı Emma. Farley'nin boğazı düğümlendi, konuşamadı. O gece Emma uyuduktan sonra Farley ve Sarah verandada oturuyorlardı. Yıldızlar gece gökyüzünde net bir şekilde parlıyordu. "Hamile olduğunu hiç bilmiyordum," dedi sonunda Farley. "Bana söylemeliydi." "Korkuyordu," diye cevap verdi Sarah. "Şerif olduğunuzu ve Miller'ı kovaladığınızı biliyordu. Seçim yapmak zorunda kalmanızı istemiyordu." Farley iç çekti. "Öldürdüğüm son kişi Frank Miller'dı. Ortağımı öldürdükten sonra onu yakalamaya yemin etmiştim. Ama tetiği çekip onu düşerken gördükten sonra içimde bir şey kırıldı. Yıldızımı teslim ettim ve o zamandan beri dolaşıyorum. Evim yok, amacım yok, sadece viski ve anılar." Sarah sessizce dinliyordu. "Katerina her zaman sizin iyi bir insan olduğunuzu söylerdi Bay Farley. Her zaman zayıfları koruduğunuz için size aşık olduğunu söylerdi. Sanırım Emma da bunu hissediyor." Farley düşünceli bir şekilde yıldızlara bakıyordu. Katerina ile ilk karşılaşmasını hatırladı. 10 yıl önce Dodge City'de. Katerina yerel handa garson olarak çalışıyordu. O zamanlarda Farley bir haydutun peşindeydi. Yaralı bir şekilde kasabaya gelmişti ve Katerina ona bakmıştı. 3 ay birlikte geçirmişlerdi ve Farley hayatında ilk kez bir yere ait olduğunu hissetmişti. Ama sonra Frank Miller ve çetesinin yakındaki bir kasabada terör estirdiği haberi geldi. Görev onu çağırıyordu. Miller'ı yakaladıktan sonra geri döneceğine söz vermişti Katerina'ya. Ama sonra her şey değişti. "Bana Katerina hakkında daha fazla şey söyleyebilir misiniz?" diye sessizce sordu. "Ben gittikten sonra yani." Sarah gülümsedi, Farley'nin sonunda konuşmaya açıldığına memnun olmuştu. Katerina güçlü bir kadındı. Hamile olduğunu öğrendikten sonra Dodge City'den ayrıldı ve buraya Silver Creek'e taşındık. Burada yeni bir hayata başladı. Emma'yı tek başına büyüttü, hiç şikayet etmedi. Yerel okulda öğretmenlik yapıyordu. Çocuklar onu severdi. Sarah bir an durdu, sonra devam etti. 3 yıl önce hastalandı. Zatürre. Doktor yardımcı olamadı. Son günlerinde sizden çok bahsederdi. Emma'ya babasının kötü adamlardan insanları koruyan cesur bir şerif olduğunu anlatırdı. Bir gün onlara döneceğinizi söyledi. Farley'nin gözleri yaşlarla doldu. 10 yıldır ağlamamıştı. Frank Miller'ı öldürdüğünde ağlamamış, şerif yıldızını teslim ettiğinde ağlamamış ve yıllar boyunca bir kasabadan diğerine dolaşıp geçmişinden kaçarken ağlamamıştı. Ama şimdi ağlıyordu. Gerçekten tanıma fırsatı bulamadan kaybettiği Katerina için ağlıyordu. Kaybedilen yıllar için ağlıyordu. Ve varlığından bile haberdar olmadığı kızı Emma için ağlıyordu.
Ertesi sabah Farley gitmeye karar verdi. Az sayıdaki eşyasını topladı ve veda etmeye hazırlandı. Ama evden çıktığında Emma'yı verandada buldu. Küçük kız ona başka bir çizim uzatıyordu. "Gitme çiftçi, annem bize bakacağını söyledi." Farley çizime baktı. Bunda da çiftlik vardı. Ama şimdi yeni bir öğe belirmişti. Tüm resmi aydınlatan parlak bir güneş. Sarah da evden çıktı. "Silver Creek kasabasının bir şerife ihtiyacı var Bay Farley ve sanırım Emma ve benim de bize göz kulak olacak birine ihtiyacımız var." Farley kıza, Katerina'nın kızına, kendi kızına bakıyordu ve içinde bir şey kıpırdadı. Yıllardır hissetmediği bir şey. Umut. Verandada dururken Farley aniden ne bulduğunu anladı. İkinci bir şans. Geçmişteki hatalarını telafi etme şansı. Her zaman hayalini kurduğu ama hiçbir zaman hak ettiğine inanmadığı bir aileye sahip olma şansı. Günler birbirini izledikçe Farley yavaş yavaş Sarah ve Emma'nın hayatına dahil oluyordu. Ev işlerinde yardım ediyor, uzun zamandır kırık olan şeyleri tamir ediyordu. Akşamları Emma'ya Vahşi Batı hakkında hikayeler anlatıyor, kanlı detayları dikkatle atlıyordu. Emma onun hikayelerini seviyordu ve o günün olaylarını anlatırken her seferinde kanepenin üzerinde ona daha da yaklaşıyordu. Bir akşam ateşin yanında otururlarken Emma beklenmedik bir soru sordu. "Neden gittin çiftçi? Annemi sevmiyor muydun?" Soru Farley'nin kalbine saplandı. Karmaşık duygularını 7 yaşındaki bir kıza nasıl açıklayabilirdi? Görev duygusunu, korkularını, güvensizliklerini. "Anneni seviyordum Emma, herkesten çok ama korkuyordum." "Neden korkuyordun? Kötü adamlardan mı?" Farley başını iki yana salladı. "Kötü adamlardan değil, annenin hak ettiği adam olamayacağımdan korkuyordum. Onu hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyordum." Emma cevabı düşündü, sonra basitçe başını salladı. "Annem senin tanıdığı en cesur insan olduğunu söylerdi. Her zaman başkalarına yardım ettiğini söylerdi. Kara Kanyon'daki madencileri kurtardığın zaman gibi." Farley şaşırdı. Bu olayı zorlukla hatırlıyordu. Bir grup madenci çökmüş bir madende mahsur kalmıştı ve o kurtarma ekibine önderlik etmişti. Katerina bunu bile hatırlamıştı. "Bunu nereden biliyorsun Emma?" "Annem her gece bana senden bahsederdi. Babamla gurur duymam gerektiğini söylerdi." Farley'nin gözleri yeniden yaşlarla doldu. Katerina, o onları terk etmiş olmasına rağmen anısını korumuş ve kızlarına aktarmıştı. Bu hak ettiğinden fazlaydı.
Günler geçti ve Farley Silver Creek kasabasından ayrılmadı. Emma ve Sarah'yı daha iyi tanıyor ve onlarsız hayatını hayal etmek giderek zorlaşıyordu. Emma zeki, meraklı ve cesaretliydi. Tıpkı annesi gibi. Ve Sarah nazik ve anlayışlıydı. Her zaman başkalarına yardım etmeye hazırdı. Farley belki de bu ikinci şansı gerçekten hak ettiğini hissetmeye başladı. Bir hafta sonra kasabanın belediye başkanı Farley'e yaklaştı. "Bir zamanlar şerif olduğunuzu duydum Bay Farley. Silver Creek'in bir kanun adamına ihtiyacı var. Özellikle şimdi Frank Miller'ın çetesinin bazı üyeleri civarında yeniden ortaya çıktığına göre." Farley kaskatı kesildi. "Miller öldü. Onu ben vurdum." Belediye başkanı başını salladı. "Evet, ama kardeşi James Miller çetenin başına geçti ve intikam almak istediği anlaşılıyor." Farley geçmişinin onu asla tamamen rahat bırakmayacağını biliyordu. Ama artık uğruna savaşacak bir şeyi vardı. O akşam Farley, 10 yıldır kullanmadığı eski tabancasını çıkardı. Onu temizledi, kontrol etti ve beline taktı. Ama bu sefer farklıydı. Bu sefer onu harekete geçiren intikam değil, koruma isteğiydi. Kasabayı, Sarah'yı ve Emma'yı, yeni tanıştığı ama dünyada her şeyden çok sevdiği kızını korumak istiyordu. Emma, Farley'nin silahını temizlemesini izliyordu. "Birini vurduğunda acıyor mu?" diye masumca sordu. Farley bir an durdu ve kıza baktı. "Evet Emma, acıyor. Bedene değil, ruha. Bu yüzden her zaman önce başka bir çözüm aramalıyız. Şiddet her zaman son çaredir." Emma, Farley'nin sözlerindeki derin gerçeği anlamış gibi başını salladı. "Annem, insanlara yardım etmek istediğin için şerif olman gerektiğini söylerdi. Bazen iyi insanların sevdiklerini korumak için zor kararlar alması gerektiğini söylerdi." Farley şaşkındı. Katerina sadece anısını korumakla kalmamış, aynı zamanda onu kendisinin bile hiç anlamadığı şekilde anlamıştı. Gidişi için onu suçlamamış, kararları için ondan nefret etmemişti. Onu tüm kusurlarıyla sevmişti. Sonraki günlerde Farley eski becerilerini canlandırdı. Atış talimi yaptı, kasabada devriye gezdi ve şüpheli işaretler için çevreyi gözetledi. Kasaba sakinleri yeni şeriflerine saygı duymaya ve değer vermeye başladılar. Emma, Farley'nin ahşaptan yaptığı küçük şerif yıldızını gururla taşıyordu. Her yerde Farley'i takip ediyor, ondan öğrenmek istiyordu. Ve Farley ona öğretiyordu. Sadece ata binmeyi veya iz sürmeyi değil, aynı zamanda iyi bir insan olmayı da. Bir öğleden sonra Farley ve Emma nehir kıyısında balık tutarken küçük kız beklenmedik bir soru sordu. "Sen benim babamsın, değil mi?"
Farley şaşırdı. Bu soruyu beklemiyordu. Bu kadar erken değil. "Neden öyle düşünüyorsun Emma?" Küçük kız omuz silkti. "Sarah teyze, annemin giden bir şerifi sevdiğini söyledi. Ve sen geri dönen bir şerifsin ve gözlerimiz aynı." Farley gülümsedi. Emma sandığından daha akıllıydı. "Evet Emma, ben senin babanım ve seninle ve annenle olmadığım için çok üzgünüm." Emma bir an düşündü. Sonra basitçe başını salladı. "Annem senin geri döneceğini söylerdi ve haklıydı." O akşam Farley Emma ile eve dönerken kasabanın ana caddesinde silah sesleri duyuldu. İçgüdüsel olarak Emma'yı kenara itti ve bir binanın arkasına sığındılar. "Burada kal," diye emretti Farley kıza. "Ne olursa olsun çıkma." Emma korkuyla başını salladı. Farley tabancasını çıkardı ve köşeden dikkatle baktı. Üç atlı ana caddenin ortasında ellerinde silahlarla duruyordu. Onlardan birinde Farley, Frank'in kardeşi James Miller'ı tanıdı. Aynı bakış, aynı küstah duruş. "Ahmet Farley!" diye bağırdı Miller. "Burada olduğunu biliyorum. Çık ve kardeşimle yaptığın gibi benimle yüzleş." Farley eski içgüdülerinin canlandığını hissetti. Ama bu sefer farklıydı. Bu sefer sadece kendisi için savaşmıyordu. "Buradayım Miller," diye cevap verdi, elinde silahıyla saklandığı yerden çıkarak. "Neden kasabayı rahat bırakmıyoruz? Bu sadece ikimiz arasında bir mesele." Miller alayla güldü. "Rahat bırakmak mı? Kardeşimi öldürdükten sonra? Hayır Farley. Bugün sevdiğin herkes acı çekecek." O anda bir silah sesi duyuldu ve Miller çetesinin üyelerinden biri atından düştü. Kasaba sakinleri silahlarını almış ve şeriflerinin yanında yer almışlardı. Farley kargaşadan yararlanarak sığınağa atladı. Çatışma başladı. Mermiler havada vızıldıyor, mermilerin binalara çarpmasıyla ahşap parçaları uçuşuyordu. Farley bir zamanlar yaptığı gibi soğukkanlı bir sakinlikle nişan alıp ateş ediyordu. Bir haydut düştü, sonra bir diğeri. Geriye sadece James Miller kalmıştı. "Teslim ol Miller, kaçış yok." Miller başka bir atışla cevap verdi. Bu atış Farley'nin başını birkaç santimetreyle ıskaladı. "Asla." Farley, Miller'ın teslim olmayacağını biliyordu. Onunla işini bitirmesi gerekiyordu. Aksi takdirde tehdit sonsuza dek sürecekti. Derin bir nefes aldı, tüm cesaretini topladı ve saklandığı yerden çıktı. Zaman yavaşlamış gibiydi.
Farley, Miller'ın silahını kaldırdığını gördü. Gözlerindeki nefreti gördü. Ve o anda Farley, intikam için öldüren eski şerif gibi davranmıyordu. Bir baba ve koruyucu olarak davranıyordu. Bir silah sesi duyuldu. Sonra bir tane daha. Miller sendeledi, sonra yığıldı. Farley silahını yavaşça indirdi, bitmişti. Ama döndüğünde korkunç bir manzara onu karşıladı. Emma gözleri yaşlarla dolu, titreyerek sokakta duruyordu. Her şeyi görmüştü. Farley ona koştu ve kucağına aldı. "Sana saklanmanı söylemiştim. Geri dönmeyeceğinden korktum," diye fısıldadı Emma. "Annemin geri dönmediği gibi." Farley kızı sıkıca kucakladı. "Her zaman sana döneceğim Emma. Söz veriyorum." Sokağın ortasında dururlarken güneş batıyordu. Gökyüzünü kızıla boyuyordu. Kasaba sakinleri yavaşça evlerinden çıkıyor, onları kurtaran şerifi alkışlıyorlardı. Ama Farley onları duymuyordu. Sadece Emma'yı, kızını ve şimdi önlerinde açılan geleceği görüyordu. Sonraki haftalarda Silver Creek kasabası normal düzenine döndü. Farley, şerif görevlerini yerine getirmeye devam ediyordu. Ancak zaten istifa etmeyi planlıyordu. Kasabanın kenarında küçük bir arazi satın almış ve üzerine inşa etmeye başlamıştı. Emma'nın çizimlerinde tasvir ettiği gibi bir çiftlik. Sarah planlama ve döşemede yardımcı oldu. Zamanla Sarah ve Farley arasındaki ilişki de derinleşti. İkisi de Katerina'yı sevmişti ve bu ortak sevgi onları birleştiriyordu. Farley, Katerina'nın anısına ihanet etmeden kalbinde yeni bir sevgiye yer olduğunu anlamaya başladı. Bir yıl sonra çiftlik hazırdı. Emma'nın kitaplar ve oyuncaklarla dolu kendi odası vardı. Sarah evin etrafına çiçekler ekmişti ve ahırda zaten 3 at vardı. Her sabah Farley verandaya oturuyor ve güneşin dağ zirvelerinin arkasından doğuşunu izliyordu. Huzur bulmuştu. Hiçbir zaman hak ettiğine inanmadığı bir huzur. 2 yıl sonra Farley'nin çiftliği Silver Creek kasabasının sınırında gelişiyordu. Şerif yıldızını çoktan başkasına devretmiş ve tüm zamanını ailesine adamıştı. O ve Sarah evlenmişlerdi. Her ne kadar ikisi de Katerina'nın anısının sonsuza dek onlarla kalacağını bilselerdi. O gün Emma'nın 10. doğum gününde Farley yıllardır sakladığı küçük bir kutuyu çıkardı. İçinde bir zamanlar Katerina'dan aldığı gümüş bir madalyon vardı. Onu Emma'ya verdi, kız gözleri yaşlarla dolu hediyeyi kabul etti. "Annen bunun sen yeterince büyüdüğünde senin olmasını istedi," dedi Farley. "Bunun sana sevginin gerçekten asla kaybolmadığını hatırlatacağını söyledi." Emma madalyonu boynuna taktı ve babasına sıkıca sarıldı.
Farley hayatta mükemmel bir kurtuluş olmadığını ve geçmişin hatalarının asla tamamen silinmediğini biliyordu. Ama burada ve şimdi kızının kollarında, ailesinin ortasında sonunda huzur bulmuştu. O kadar çok kanın döküldüğü ve o kadar çok hayatın kaybedildiği Vahşi Batı'nın vahşi topraklarında bir çiftçi ve küçük bir kızın karşılaşması en karanlık yolun sonunda bile ışığın bizi bekleyebileceğini kanıtlamıştı. Farley verandaya çıktı ve mülküne baktı. Uzakta batan güneş gökyüzünü kızıla boyuyordu. Tıpkı Emma ile ilk karşılaştığı gün gibi. Ama artık geçmişin hayaletleriyle savaşmıyordu. Artık geleceğe bakıyordu. Bir zamanlar hayal bile edemediği bir geleceğe. Küçük bir kızın basit sorusuyla kendisine açılan bir geleceğe. Üzgün görünüyorsun çiftçi. Annemle tanışmak ister misin?